Hop şuradan.
Kuzenimi görürseniz üstünde kuziş yazandır.
Sen beni geçmişsin bu arada.
Arkadaşlar bu arada
Sen aşama kaçtasın?
ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Yani şu an konuşmalarımdan kastetmeyin. Çok heyecanlı olduğum için saçma sapan konuşur olabilirim. Bu arada ben sizden önce biraz oynamıştım bu oyunu. Kanalı açtım çünkü bir yarım saat önce falan açtım.
Arkadaşlar geçilmiyor.
Ve ilk videom yarım saat sonra falan gelecek. Yani yarım saat sonra derken bu videodan sonra.
Açıl. Geçemedim. Aras. Buralar ne?
Arkadaşlar yani çok heyecanlıyım. Olması gerekenden fazla heyecanlıyım. Yani obby yapacağım bu şey. İlk videomda obby yapacağım. Beni tanımayanlar, yani beni tanıyan mı var açıkçası da. <laughs> Yani ikinci videomda falan, yani bundan sonraki videolarımı beni bilmeyenler bu videoyu izlesin derim.
Lemon.
Nasıl göreceklerse beni artık. <laughs> İkinci videoda söylerim muhtemelen. Bu videoyu bayağı bir kısa tutacağım. Çünkü <coughs>
Aras seni gördüm.
ikinci videoyu bundan hemen sonra atacağım muhtemelen.
Ne olur dur. Ne olur dur. Aras öldün. Heh.
Bunu attıktan sonra bunların düzenlemesiyle
Merhaba. Merhaba.
uğraşıp sonra yeni bir video atacağım. O da muhtemelen obby olacak ama farklı bir obby.
Kuziş. Kuziş gel buraya.
Yani farklı bir obby ya da farklı bir oyun.
Beni de söyle.
Roblox'ta.
Gel.
Yani bu videoyu hemen bitireceğim muhtemelen. Diğer videoyu uzun yapacağım.
Gel hadi gel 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 gel. Hadi be gel.
Diğer videoyu daha uzun yapacağım için. Bu arada benim kuzenimin hesabı da var. Ona abone olun. Yani onu da
Şu an önümde.
şu an önümde duruyor. Kendisi de beni duyuyor.
Allah geberdim.
Yani bilmiyorum. Çok değişik geliyor. Çünkü ilk defa. Yani ilk defa değil. Bir sonraki var ama ben çok küçüktüm yani. Kanal benim olduğunu bile bilmiyordum resmen. O kadar küçüktüm ve ben bu bölümü niye geçemiyorum?
Arkadaşlar bu arada yüzüme baksanıza çok tatlıyım.
Bir abone atın, bu bölümü geçeceğim. Abone atanlar için bu bölümü geçiyorum. Şu an.
Çok tatlıyım.
Bak abone attığını duydum ve bu bölümü geçtim.
Hemen şöyle.
Bak nasıl geçtim ama. Bir saattir geçemediğim bölümü sen abone attım ve geçtim.
Allah geberdim.
Sen bu videoyu abone ol ve like atarsan seni eğlendirecek videolar çok daha fazla çıkacak.
Allah.
O zaman ne yapıyoruz? Bu videoya abone oluyoruz.
Arkadaşlar bu arada arkamdaki Kuziş yazan benim kuzenim. Onu size anlatmayı unuttum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu acayip kısa tutmak istiyorum.
Allah.
Hatta şimdi bitireceğim muhtemelen. Bu video bir 3 dakika falan sürecek.
Neden 3 dakika sürecek? Diğer videoyu biz 8-9 dakika yapacağım çünkü. Bu video tanışma videosu olduğu için. Çok diyecek bir şey de bulamıyorum.
Arkadaşlar bu arada ben bunu 3-4 part yapmak istiyorum.
Hadi aynen ben de part part yapacağım.
3-4 part yapmak istiyorum.
Bu birinci part'tı mesela.
O yüzden
Yani bu part değildi aslında. Bu tanışma videosuydu. Bunun bir iki bu oyunu bitirmek istiyorum sizinle.
mağaralardan çıktık, ormana geçtik arkadaşlar.
O zaman
Şimdi orman bölümünde
yere atlayıp kapayacağım.
arkadaşlar, orman bölümünde de ben buradan geçeyim mi ya sizin için? Evet, geçeceğim. Sizin için geçeceğim. Arkadaşlar hemen böyle çıkalım.
Bir saniye, ben videoyu 20 dakikadır mı yapıyorum? Bir saniye lan.
Allah. Arkadaşlar bu arada kaç? 8 dakika. Bence arkadaşlar burada bu kadarlık yeterli. Diye yine 3. partimize gelmek isterseniz beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.